33. soruda Erkan sadece 3, 6, 7 ve 9 rakamlarını en fazla ikişer kere kullanarak elde edebileceği 4 basamaklı doğal sayıların tümünü defterine yazıyor. A, B, C ve D birbirinden farklı rakamlar olmak üzere Erkan'ın yazdığı 4 basamaklı A, B, B, C ve C, D, A, B doğal sayılarından birinin 3 ile tam bölünebildiği, diğerinin ise bir çift sayı olduğu biliniyor. Buna göre B artı D toplamı kaçtır? Soruda sayılardan birinin 3 ile tam bölünebildiği ifade edilmiş. Rakamlara bakarsak ve de işaret edilen sayılardan birine bakarsak sayıda bütün rakamlar kullanılmış bu sayıda ve de verilen rakamların toplamı 3 ile bölünmüyor. Çünkü 9, 6, 15, 3 daha 18, 7, 25 yapar. 27 olmuş olsaydı bölünebilirdi. Demek ki 3 ile bölünebilen sayı olarak bunu seçmeyeceğiz. Diğer A, B, B, C'yi 3 ile bölünebilen olarak seçmemiz lazım. A, B, B, C 3 ile bölünen sayı. C, D, A, B ise çift sayı olmalı. C, D, A, B'nin çift olması için sadece bir rakam geçerli bizim kullanabileceğimiz. O da 6. B yerine 6 yazarsak burası çift. A, B, B, C sayısı şu haliyle 3 ile bölünebiliyor. A ve C'nin toplamının da 3 ile bölünmesi lazım. 6 dışındaki sayılara bakarsak 3 ve 9'u kullanmamız gerekir ki sayımız 3 ile bölünebilsin. Son olarak da D'nin 7 olması gerekir. A ile C'nin hangisinin 3 ya da 9 olduğunun önemi yoktur. Görüldüğü gibi B yerine sadece 6 konulabilir. D için de 7 kabulümüzdür. Toplamı 13 yapar. Cevap C şıkkı.